Piyasada bazı geri dönüş sinyalleri var. En azından teknik boyutta şu an için bu böyle görünüyor. Aynı zamanda son 2-3 günlük süreçte bir sektör var ki birçok balina ve akıllı para o sektörün coinlerine para akıtmaya başladı. Şaşıracaksınız hangi sektör olduğunu duyunca muhtemelen. Belki aranızda tahmin edenler de vardır ancak bundan ve çok daha fazlasından bahsedeceğim önemli bir video olacak. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim eğer ki vaktiniz varsa tabii. Ve sonraki önemli videoları kaçırmamak için YouTube hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hala 3500 küsür takipçiye sahibim. Gelin bunu en kısa sürede 5000 yapalım ki mümkün olduğunca daha fazla kişiye, izleyiciliğe ulaşalım. Elimizden geldiğince doğru bilgiyi herkese aktarmaya çalışalım. İçeriği beğendiyseniz eğer, videoyu beğendiyseniz gelin direkt olarak Kriptoet'ten bir gönderiyle başlayalım. Bitcoin'in geçtiğimiz 2 günde gerçekleştirdiği yükseliş hafta sonuna denk geldiği için 85.200 ila 85.900 dolar arasında Bitcoin grafiğinde bir CME boşluğu oluştu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ne demiştik? CME boşlukları da er ya da geç fiyat tarafından ziyaret edilir ve doldurulur. Bu her ne kadar erken olursa o kadar iyi aslında. Umarım ki en kısa zamanda, hatta önümüzdeki birkaç saatlik süreç içinde bu CME boşluk doldurulur ve sonrasında tekrardan daha net bir görüşe sahip oluruz. An itibariyle Bitcoin 86.000 dolar civarında seyrediyor. Bakalım önümüzdeki birkaç saatlik süreçte bu CME boşluğunu dolduracak mı? Doldurursa bence iyi. Çünkü buradan bu boşluğu doldurmadan bir yükselişe başlarsa eğer bu bizleri daha fazla tedirgin edecektir. Çünkü 90 bini, 90 küsür bini ilerlediğinde daima burada bu CME boşluğu kalacak ve ne zaman dönecek diye kurbanlık coin gibi böyle yatıp bekleyeceğiz. Bunun olmaması için en kısa zamanda doldurulmasını istiyoruz. Herkes için en iyisi bu bence. Bildiğiniz üzere yaklaşık 3 haftadır ABD tarafında şirketler tarafından büyük satışlar gerçekleşti. Bitcoin'den bahsediyorum. Ancak bu satışlar biraz biraz hafiflemiş gibi görünüyor. Daha doğrusu bir geri dönüş başlamış gibi görünüyor. Satış baskısı ABD şirketleri tarafından azalmaya başlamış gibi görünüyor. Burada da gördüğünüz üzere bunun önümüzdeki günlerde ve haftalarda azalarak ilerleyeceğine inanıyorum. Ne kadar az satış baskısı o kadar iyi fiyat hareketi diyoruz. Gelin bir de küçük yatırımcıların boğa sezonu beklentisine güncel haliyle göz atalım. Şimdi Google Trends üstünden bull market yani boğa sezonu teriminin aranma oranlarına baktım sizler için.
Ve ne gördüm? Bakın bu son 5 yılın grafiği. Son 5 yıl içinde boğa sezonu teriminin Google'da aranma oranları, yani boğa sezonu beklentisi küçük yatırımcılar tarafından diyebiliriz. Tarihi seviyelere geri çekilmiş durumda an itibariyle. Gördüğünüz üzere ayı sezonunda en son 20 seviyelerinde geziyordu ve şu an 20-21 seviyesinde seyretmekte. Bu da artık küçük yatırımcının çok çok büyük bir çoğunluğunun hiçbir boğa sezonu beklentisinin kalmadığını, yükseliş beklentisinin kalmadığını bize gösteriyor. Boğalar için kontrolü ele almak adına en doğru zamanlardan biri olabilir. Çünkü beklentiler an itibariyle yerlerde ve piyasalar genelde bu tarz şartlar içinde yükselişleri olgunlaştırır. Bakalım bu sefer farklı mı olacak? Bakın bir de korku ve açgözlülük endeksine kısaca bakalım. CoinMarketCap'in korku ve açgözlülük endeksi aracını piyasaya sürdüğü günden bu yana hiç bu seviyelere gerilememiştik. Bakın tekrardan söylüyorum. CoinMarketCap bu tool'u, yani bu aracı, bu endeksi piyasaya sürdüğü günden bu yana bu endeks hiçbir zaman 12 seviyesini, yani şu an bugün bulunduğumuz korku seviyesini göstermemişti. Bu da olağanüstü bir veri aslında. Piyasada korkunun ve paniğin tarihi zirvelerin bile üstünde seviyelere çıktığını bize gösteriyor. Ciddi anlamda bir veri, kulak vermemiz gereken bir veri. Çünkü buradan Bitcoin 300 bin dolara zıplayacak demiyorum. Yeni zirveler yaparak ilerleyecek demiyorum. Ancak kısa vadede bunun dönmesi gerekiyor. Yani bir şekilde belki bugün, belki yarın, belki 3 gün sonra, 5 gün sonra bilemiyorum. Net söyleyebilmek imkansız ancak artık dönüş noktalarına gerilemiş durumda. Yani piyasada yatırımcıların bu kadar korkması genelde dibin geldiğini ve o noktadan bir dönüşüm başlayacağını işaret eder. Genel olarak böyledir. Bir gelişme daha var. Bir dönüş sinyali, erken geri dönüş sinyali de diyebiliriz. Kısa bir süre önce fonlama negatife döndü. Bakın fonlama futures, yani vadeliyle şu anki spot fiyat farkının oranlaması. Bu genelde pozitif olduğunda piyasada piyasa yapıcılar, daha doğrusu manipülatörler fiyatları daha aşağılara çeker. Çünkü bu şekilde longlar shortları öder ve daha fazla para kazanırlar. Uzun süredir Basit bir tabirle Bitcoin tarafında beklentiler, yani fiyat hareketi tarafında beklentiler pozitif yöndeydi. Elimden geldiğince basite indirgeyerek anlatmaya çalışıyorum ki kriptoya yeni başlayanlar dahi tamam anladım diyebilsin. Bu arada bu kanalın tamamen amacı bu arkadaşlar. Elimden geldiğince teknik bilgileri, grafikleri dahi basite indirgemeye çalışıyorum ki kriptoya dün başlayan da 10 yıl önce başlayan da söylediklerimi anlayabilsin. Bu konuda bir ayrım olmasın. Herkes bu içerikten yararlanabilsin. Bu tarz önemli haberleri ve gelişmeleri tamamıyla ücretsiz kripto Telegram grubumdan da paylaşıyorum. Bir trading grubumuz da var. Eğer ki bunlara ücretsiz katılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Şimdi ne demiştik? Fonlama negatife döndü. Boğaların burada görmek istediği şey tam olarak da buydu. Bakın Bitcoin'in fiyatı 80 bin küsürlere oturduğunda dahi 81 bin dolarlardayken, 82 bin dolarlardayken hala birçok kişi long işlem açıyordu sürekli futures'ta, yani vadeli işlemlerde long işlem açıyordu. Yani basit tabirle piyasada yükseliş bekliyordu hala. Ancak şu an Bitcoin'in fiyatı 86 bin dolar civarında seyretmesine rağmen çok daha fazla artık düşüş beklentisi var. Bu da piyasada bir yükseliş geleceğinin sinyali olabilir. 85 bin dolar, az önce bahsettiğimiz 85 bin dolarlık CME boşluğunu da kapatmamızın ardından Bitcoin'de bir yükseliş hareketi görebiliriz. Tabii ki hiçbirinin garantisi yok. Yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Daima kendi risk yönetiminizi sağlayın arkadaşlar. Gelin bir de RSI çok çok önemli. Bakın elinizde tuttuğunuz coinlerin, tokenların da RSI değerlerine bakın derim ben. Çünkü RSI bize bazen çok fazla şey söylüyor. Teknik anlamda. Bitcoin'in RSI değeri ayı piyasası seviyelerine ulaştı. Bakın daha önce RSI bu seviyelere sadece 3 kez geriledi. Bunların birincisi 2018 çöküşüydü. Diğeri 2022'de özür diliyorum. Diğeri Covid çöküşüydü. Diğeri ise 2022'nin sonlarında gerçekleşen FTX çöküşüydü. An itibariyle Bitcoin'in fiyatı 86 bin dolar civarında ve RSI seviyesi boğa sezonu, özür diliyorum, ayı sezonu seviyelerinde.
Yani piyasada boğaların kontrolü ele alması durumunda yukarı yönlü hala ciddi anlamda potansiyel var. Olacak demiyorum. Ancak RSI seviyesinin buralara inmesi yukarı yönlü piyasanın hala ciddi anlamda potansiyeli barındırdığını gösterir bizlere. Gördüğünüz üzere bahsettiğimiz 2018, 20 ve 22 yıllarında bu seviyelere inmişti. An itibariyle aynı seviyelere gerilemiş durumda. Burada bir süre kalabilir bu arada. Yarın hemen geri dönecek anlamına gelmiyor. Ancak er ya da geç, er ya da geç buradan çıkacaktır. Ve tekrardan yönünü yukarı dikecektir. Ama bakalım bu ne zaman gerçekleşecek. Evet. Şimdi belki aranızda uzun yıllardır piyasada olan vardır. Belki önceki döngünün tepesinde girip hala elinde çanta taşıyan, yani coin taşıyan, mal taşıyanlar vardır. 4 yıldır piyasada olanlardan bahsediyorum veya 3 yıldır piyasada olan ve bazı insanlar bu insanlara kızıyor. Ya işte diyor 3 yıldır piyasadasın, 4 yıldır piyasadasın, 2 yıldır, 1 yıldır piyasadasın. Nasıl hala kar yapamadın diye. Çünkü bu olayın psikolojisi biraz daha farklı arkadaşlar. Grafikler size alım için çok daha sık fırsat verirken, olanak sunarken satış için çok çok kısıtlı bir vakit, zaman aralığı verir. Ne demek istiyorum? Gelin Solana üstünde anlatayım sizlere. Solana son 10 ayda 10 seferden fazla aynı fiyatlardan alım fırsatı vermiş. Bakın. Ancak lokal olarak tepe yaptığı yerde, yani işte o 260-270 dolarlara mı çıkmıştı? O civarlarda bir yerlere yükselmişti. Lokal olarak tepe yaptığı yerde sadece bir hafta geçirmiş. Yani toplamak için 10 ayda 10 defadan fazla fırsat verirken satmak için sadece birkaç gün fırsat vermiş. Bunu kaçıranlar tabii ki satamamış doğal olarak. Bu yüzden birçok kişi kağıt üstünde, yani ekranında kar görse de o dönemlerde satmaya fırsat bulamaz ve tuttuğu coinlerin alım yaptığı fiyatlara geri dönüşünü defalarca seyreder. Bakın bu adamın burada bir yerde aldığını varsayın. Düşüş oluyor, burada bir alım fırsatı. Yükselişi izliyor, tekrardan geri çekiliyor aynı fiyat bölgesine. Tekrardan yükseliş, aynı fiyat bölgesine aldığı yerden hatta daha düşük seviyelere tekrar geri çekiliyor. Biraz yükseliyor, tekrar geri çekiliyor. Sonra yükseliyor.
Burada güzel fiyatlara 250 dolarlara, 255 dolarlara geliyor. İşte burada satmayan tekrardan geri çekilme izliyor. Tekrardan yükseliyor ve burada lokal bir tepe yapıyor. Bu tepede satamayan aylar öncesinde gördüğü fiyatlara tekrardan geri dönüyor. Ardından tekrar yükseliş, aynı fiyatı bakın. Tekrar ziyaret, tekrar yükseliş ve an itibariyle tekrar aynı kutuyu ziyaret etmiş durumda Solana. Yani olay bu. Satışları çok daha hızlı yapmak zorundasınız. Alımlarda bekleyebilirsiniz. Düşen bıçağı yakalamaya çalışmayın. Bir coin'in, bir yatırım aracının düştüğünü görüyorsanız eğer ard arda saatlerce, işte 4 saatlikte, 12 saatlikte, günlükte, 3 günlükte, haftalıkta kırmızı mumlar görüyorsanız eğer o kırmızı mumları çok ucuza alıyorum diye yakalamaya çalışmayın. Bırakın otursun, destek noktasını bulsun, bir yere iğne atsın. Hatta o iğne attığı yeri de tam gövdeye sahip bir mumla doldursun. Sonrasında oradan long fırsatlarına veya spot alım fırsatlarına bakın. Ancak düşen bıçağı yakalamaya çalışmayın. Gördüğünüz üzere Solana bu fiyatlardan alabilmek için defalarca defalarca fırsat vermiş. Önemli olan doğru yerde satış yapabilmek. Alım fırsatı gelir zaten. Sürekli gelir. Şimdi son zamanlarda hangi sektörün tokenlarında hareketlilik var demiştik videonun başında. Meme coinler arkadaşlar uzun süredir düşüş trendinde olan bir sektörden bahsediyoruz. Birçoğu %80, 85, 90 hatta 95'lik ATH'sinden şu an bulunduğu yere bir geri çekilme yapmış durumda. Geri çekilme değil hatta çakılmış durumda. Hepimizin elinde meme coin var. Hemen hemen hepimiz meme coin tutuyoruz. Bundan %100 eminim. Tamam, bir grup yatırımcı var. Meme coinlere tamamıyla karşı. Onlar tutmak istemiyor. Saygı da duyuyorum. Sebeplerini de anlıyorum. Ancak ben de dahil olmak üzere birçok kişi meme coin tutuyor. Bunu biliyorum. Ve bu düşüşlerden hepimizin portföyü, meme coin sahibi olduğumuz portföy büyük oranda etkilendi, darbe aldı. Ancak son 3-4 gündür meme coinler tarafına, meme coin sektörüne büyük para girişleri gözlemlemeye başladık. Bakın, yalnızca son 24 saatte mesela Fartcoin'e, ki bunlar küçük paralar demeyin çünkü bunlar düşük piyasa değerine sahip olan projeler. Son 24 saatte Fartcoin'e 200 bin dolardan fazla akıllı para giriyor. Bakın, küçük yatırımcıdan bahsetmiyoruz. Bu sadece smart money denilen akıllı paranın başarılı yatırımcıların bu coin'e soktuğu tutar. Küçük yatırımcılar da alıyor tabii ki. Ardından Useless geliyor. Ardından HNT, işte HNT, Believe, Zcash vesaire vesaire gibi gidiyor. Ancak meme coin sektöründe bir hareketlenme var gibi görünüyor.
Bunu destekler nitelikte büyük bir veri daha var. Bakın, Binance an itibariyle Popcat meme coin'i Binance Spot'ta listeli değil. Ve Popcat merkeziyetli borsalar tarafından, işte merkeziyetli borsalar hatırlayalım, işte Binance, işte Coinbase, KuCoin, MXC, Bitmart, VX, OKX vesaire vesaire. Merkeziyetli borsalar tarafından en fazla Popcat sahibi olan borsalar Bybit, Kraken ve Coinbase'ti. Ancak kısa bir süre içinde, yani son zamanlarda Binance bu her üçünü de geride bırakarak toplamda 2.85 milyon dolar değerinde 12.5 milyon adet Popcat token'ı topladı ve Binance Spot'ta listeli değil. Belirttiğim üzere Popcat. Bu Popcat'in yakın zamanda veya önümüzdeki dönemde Binance'de listelenebileceğinin bir erken sinyali, habercisi olabilir. FOMO'ya kapılın diye söylemiyorum. Benim de elimde Popcat yok bu arada. Popcat tutmuyorum. Ancak bunu gördükten sonra grafiğinde de şu an bulunduğu yerin geri dönüşünü mümkün kılan bir yer olduğunu düşündüğümden dolayı da birazcık Popcat alıp risk alabilirim. Ancak bu yatırım tavsiyesi değildir, al tavsiyesi değildir, sat tavsiyesi değildir. Kesinlikle tavsiye değildir. Kendi risk yönetiminizi sağlayın arkadaşlar. Çünkü meme coinlerin ne kadar riskli olduğunu biliyorsunuz. Bitcoin'in bile riskli olduğu bir dönem içerisindeyiz. Altcoin'ler çok daha riskli ve meme coin'ler genel olarak diğer altcoin'lerden de daha riskli. Bunları daima göz önünde bulundurun. Şimdi bir de iki adet coin'den bahsettikten sonra artık videoyu bitireceğiz. Bunlardan da bahsetmem gerekiyordu. Bahsetmeden geçmek istemedim. Sui 2023'ten beri tutunduğu önemli bir trend çizgisine ulaştı. Bu en son iki kez olduğunda Sui birincisinde %443'lük, ikincisinde ise %746'lık bir yükseliş yaptı. An itibariyle aynı yükselen trend çizgisine oturmuş durumda. Eğer ki burayı aşağı kırarsa, yani mesela 1.30'un altına sarkarsa Sui için büyük tehlikeler başlıyor. 1.30'ları görürsek eğer bir sonraki hedef muhtemelen 1 dolar psikolojik destek bandı olacaktır. 1 dolarlarda da tutunamazsa daha geriye çekilebilir. Ancak ben bunun yakın zamanda olmasına çok ihtimal vermiyorum. Şu an için çok önemli bir trend destek çizgisine oturmuş durumda. Buradan bir geri dönüş Sui'nin fiyatını seri bir şekilde yükseltebilir. Ancak bu grafikte de gördüğünüz üzere kısa bir konsolidasyon evresinden sonra bu gerçekleşebilir. Yani bugün alıp işte bir hafta sonra aa niye hala aynı yerlerde yükselmedi diye düşünmeyin diye söylüyorum. Çünkü bunlar uzun vadeli grafikler. Uzun vadeli bir trend çizgisinden bahsediyoruz. Yani şu en son bu trend çizgisine dokunduğu zamanlar arasında bile neredeyse bir yıl var. Yani burada belki 7-8 aylık bir süreç, burada belki 13-14 aylık bir süreçten bahsediyoruz. Yani orta vadede diyelim spot tutmak isteyen veya spotuna eklemek isteyenler, suyu eklemek isteyenler varsa belki de bu bölgeleri göz önünde bulundurabilir. Ve XRP. Devasa bir haftalık destek bölgesini test ediyor XRP. Bu bölgede tutunması durumunda tekrardan uzun süredir beklenen bir yükseliş hareketine başlayabilir. XRP de yatırımcılarını çok bekleten coinlerden biri oldu. Ancak hangi coin bekletmedi ki? Tuttular. Hiç kimsenin tutmadığı dinozor coinleri, hiç kimsenin ilgisini göstermediği yeni coinleri pumpladılar. Son günlerde, son haftalarda bütün olay bu likidite avı. Millet bu coinlerin yükseldiğini görünce atladı, spottan alım yaptı. Bir grup trader da bu kadar yükseldi, bu kesin yakında düşer deyip short işlem açtı. Shortları patlattılar. Sonra fiyatı çaktılar. Hem likiditeyi sömürdüler, işlem açanların parasını çaldılar, hem de spotta tutanların elindeki coinlerin değerini düşürdüler. Son zamanların en popüler dolandırıcılık yöntemi bu piyasa yapıcılar tarafından. Maalesef her zaman bir yolunu buluyorlar. Piyasadaki likiditeyi emmenin, yatırımcının kanını emmenin her zaman bir yolunu buluyorlar. Bu yüzden çok çok dikkatli olun dostlar. İçeriği faydalı bulduysanız hala beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Kriptoet'le kalın. Hoşça kalın. Ve daima sevgiyle kalın.